Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Adı Düz Hardcore. Evet, serinin adı bu. Seride düz dünyadayız. Başka hiçbir şey yok. Sadece biz, haritamız ve bu bonus sandığı var. Arkadaşlar, bonus sandığından çıkan ne bileyim ağaçtır, kaktüstür, bütün bitki ordusu, bütün bitki örtüsünü bunlar oluşturacak. Bak misal patates var, mantar var. Evet, direkt, direkt slime'lar saldırdı. Oyunun sesini biraz açayım. Arkadaşlar bir dakika. Hızlıca ayarlardan tam. Artık normal bilgisayarda oynuyormuşum gibi göreceksiniz siz. Şöyle bir ayarlardan bir yarat. Olmaz böyle ya. Boş üstü ekran gizlemesin. Oğlum bir dakika, niye yaratıcıya geçtim ben? Evet. Cidden bu slime'larla uğraşmak çok zor. Şu anda ne taş var ne demir var. Hiçbir şey yok. Direkt hızlıca toprak kasmaya başlayabiliriz.
Çünkü topraktan başka hiçbir şey kazamayacağız. Bu survival'da mod yok, hiçbir şey yok. Sadece düz dünya. Oyunda da düz hardcore. Arkadaşlar şimdi bu seri çok gelişmiyor. Ancak belki de bundan ileride Twitch'ten falan filan yayın açıp öyle öyle oyunlar oynarım. Tam otuz bir torpağım oldu. Her neyse, şu sandığın başlangıç bölümünün yanına yapalım. Evet arkadaşlar. Bu hardcore serisini kalitesiz olduğu için izlemeye falan bilirsiniz. Yani izlemezseniz ikinci bölüm gelmez. Her izleyen on kişiden biri like atsa bilirim ki bu seriyi sevdiniz. Çok zor bir şey de istemiyorum ya. on kişiden biri de like atar, like atar en azından. Şimdi akşamlar bizim için çok önemli. Çünkü kemik tozu elde edip iskeletlerden hafif bir bitki örtüsü yapabiliriz. Hatta şimdiden ağaçlarımızı dikmeye başlayalım. Çünkü bu ağaçlar çok önemli. Aslında bir çalışma masası yapabiliriz.
Ne pahasına olursa olsun. Ve o çalışma masasından da bir tane kürek craftlayıp işimizi kat kat hızlandırabiliriz. Bu bir seri olacak. Her bölümü en azından bir yirmi dakika sürecek. <clears throat> Tabii ilk videoya on like gelirse. <clears throat> Başkaları beş bin, on bin like istiyor. Biz on like istiyoruz. Şöyle. Bu kadar mı toplayabildik lan? Her neyse ya. Bu kadar da olur yani. Evet, artık bu yer sayesinde slime'lardan bir nebze korunmuş olacağız. Kendimiz de çıkabilmek için şöyle bir yer yaptık yani. Bir tane yapmayalım lan böyle bir yer. Birkaç tane yapalım. En azından kolayca çıkıp girebilirim buraya. Şöyle galiba yine toprak kasmak zorunda kalacağız.
Şu slime'lardan da slime bloğu yapabiliriz. Slime blokları kullanışlı olur yani. Tamam. Oyunda akşam olmaya başladı. Her neyse. Sağda solda artık iskeletler doğmaya başlamış. Oğlum şunu her neyse kaç kez öleceğiz kim bilir. Hayır lan Creeper. En azından kemiğimiz oldu. O şu domuz da yemek kaynağı olur. Yine mi ya? Aha geliyor Creeper. Patla babam.
Her neyse. Belli oldu. Baya bir savaş yaşayacağız. Baya bir savaş yaşayacağız. Oğlum bir iskelet de ne dayanıklıymış ya. Şöyle bir yeniden doğma noktası. Ağaç falan. Ne var ne yok. Sömürelim götürelim biz hızlıca. Oğlum yay ve ok düşmüş lan. Şöyle. Şimdi biz bir çapa yaparsak iki ihtimal var ya. Ya çok işimize yarayacak ya da yaramayacak. Yaramasını umaraktan bir tane çapa yapıyorum. Yapabildiğim kadar da kemik bloğu. Şöyle bakayım slime bloğunu yapmaya. Bir tane slime yetmiyor. Şöyle. Çıktı lan galiba. Hem de üç tane çıkmış lan. Su olmadan ne kadar büyür falan filan hiçbir fikrim yok. Şurayı niye boş bıraktım lan ben? Şöyle bir kapatalım.
Şöyle. Şöyle bir fidanla ekelim. Puh lan büyümedi. Koy meşe fidanı be. Ne ya? Şöyle bir şurada bu kod yapalım. Kod yazalım. Tamam. Bir de şu sandığa bütün eşyalarımızı koyalım. Şu meşaleyi alalım. Evet. Şöyle bir zombilerle. Oğlum bir gebermedi be ya. Çürük et falan da vermedi ha. Nasıl lan? Bekle bir sabah olsun görüşeceğiz sizinle. Şöyle bir yapayım. Birbirlerine filan vururlar mı?
Her neyse. Toplayabileceğimiz şeyleri topladık. Evet. Daha da iyisi olabilirdi ancak ilk günden bir silahımız oldu. Oğlum şu iki tane yayı alamadık. Şöyle. Ve artık bir yayımız var. Oğlum slime'lar bastı lan. Şöyle ya. Şöyle. Oğlum şu Her neyse. Tamam. Ve artık bir civcivimiz falan da oldu. İyi iyi. Ve arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. Bay bay. Hoşça kalın.